Merhaba arkadaşlar. Bugün bir geometri sorusuyla birlikteyiz. Gördüğünüz gibi bir çember verilmiş ve bu çemberi kesen bir üçgen verilmiş arkadaşlar. Burada ilk önce yapacağımız şey hemen isimlendirelim ilk önce. A, B, C, D, E diyelim. Bakın renk seçeceğim şimdi. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, eğer ben C ile D'yi birleştirir isem çapı gören çevre açıdan buranın 90 derece olduğunu biliyorum. Yine aynı şekilde çok özür dilerim, renkler değişmiyormuş. Yine B ile E'yi biz birleştirdiğimizde çapı gören çevre açının ne olduğunu biliyoruz. 90 derece olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar çemberi şöyle tamamladığımızı düşünürsek bakın. Kesti ve geçti. Şurası 180 derece. Dış açıyı nasıl buluyorduk? Buradan yani BC yayının uzunluğundan DE yayının uzunluğunu çıkartıp 2'ye böldüğümüzde 45 dereceyi bulacaktık. 180. Buraya ne dersek A diyelim. 180 eksi A bölü 2 bana neyi verecekti? 45 dereceyi verecekti. Buradan ben A'nın ne olduğunu görüyorum. 90 derece olduğunu görüyorum. Yani bu yayın ölçüsü neymiş? DE yayının ölçüsü 90 derece. Peki ben EC yayına alfa, BD yayına da hatta 2 alfa diyelim. 2 alfa, BD yayına da 2 beta dersem 2 alfa artı 2 beta'nın ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. 90 derece olduğunu görüyorum. Yani buradan alfa artı beta'nın ne olduğunu biliyoruz. 45 derece olduğunu biliyoruz. Şimdi çevre açıda gördüğü yayın ölçüsünün neydi? Yarısıydı. Peki şu B açısı 2 alfalık açıyı yayı gördüğü için açının kendisi nedir? Alfadır. Yine aynı şekilde şuradan baktığımızda 2 betalık yayı gördüğü için burası nedir arkadaşlar? Beta kadardır. Alfa ile beta'nın toplamının ne olduğunu biliyorduk. 45 derece. Yani burası da ne olacak? 45 derece diyeceğiz. O halde 90 45, burası da 45 derecedir. İkizkenar bir üçgendir arkadaşlar. Burası buraya eşittir. Yine aynı şekilde 45 derecedir. Şurası da 45 derecedir. Burası da buraya eşittir diyoruz. Alfa 2 alfayı gördü. 2 beta'yı gören aynı zamanda şu yay yok mudur arkadaşlar? Bakın BD yayı. O zaman şuraya da ben beta diyebilirim. Yine aynı şekilde 2 alfayı gören şurası da nedir? Gördüğünüz gibi alfa derecedir diyoruz arkadaşlar. O halde bunlar nedir? 135 derece, 135 derece. Peki bana x'i soruyor. Buradan ben kosinüs teoremi uygulayacak olursam bakın 135 alfa ve beta açıları var. Ben buralara şunları söyleyebilirim arkadaşlar. Diyelim ki bu kenara B dedim. Bu kenara da B dedim. Şu kenara C dedim. Bu kenara da C dedim. O zaman burası ne olacak? C kök 2 olacak. Burası da B kök 2 olacak. Burada herhangi bir tane dik üçgeni kullanarak ne yapacağız? Aslında x'in ne olduğunu bulabilirim. Bakın şu üçgeni kullandığımda bu şu demek değil midir? Hipotenüsten Pisagor teoremi kullanarak hipotenüsü bulacağız. Şuradan B'nin karesi artı bakın B artı C kök 2'nin karesi neyi veriyor bana? X'in karesini vermiyor mu? Evet. O halde B kare artı yine B kare birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 2BC kök 2 değil mi? Artı ikincinin karesi yani 2C'nin karesi bana x kareyi verecek. Buradan düzenleyecek olursak 2 tane B'nin karesi artı 2 tane BC kök 2 artı 2 tane C'nin karesi ne eşitmiş? X'in karesine. Peki ben şu üçgeni kullanarak yani şuradaki üçgeni kullanarak kosinüs teoremi yazacak olur isem arkadaşlar biliyorum ki x'in karesi dediğim şey neydi? B kök 2'nin karesi yani bunun karesi artı bunun karesi ya da yukarıdakini de kullanabilirsiniz. O daha rahat olacak bulmak için. Kök 2 bize sonuç verilmiş zaten. Kök 2'nin karesi ne olacak? 2. Hatta oradan gidelim. 2 eşittir B'nin karesi artı C'nin karesi eksi 2 tane BC çarpı kosinüs 135. Peki kosinüs 135 derece aslında kosinüs 45 derece demektir ama eksi yani kök 2 bölü 2 artı diyeceğiz burada. Çarpı kök 2 bölü 2. Şu ikiler gidecek. O halde 2 neye eşitmiş bakın? B kare artı C kare artı BC kök 2'ye mi eşitmiş? Peki biz yukarıda ne bulmuştuk bakın? 2 tane B'nin karesi artı 2 tane C'nin karesi artı 2 tane BC kök 2'nin x kare olduğunu bulmuştuk. Yani aslında bu ne demekmiş? 4 demekmiş. Bunun 2 katı 4. 4 x kareye eşit ise x nedir arkadaşlar? 2. O halde benim çemberimin çapı 2 birimmiş diyeceğiz. Peki arkadaşlar bir dahaki soru çözümümüzde görüşmek üzere. Yorumlarda lütfen siz de kendi çözümlerinizi belirtirseniz sevinirim. Bir dahaki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.